Saygıdeğer arkadaşlarım, hep söylüyoruz ya, bu Tayyipgiller 100 yılın felaketi diye. Gerçekten öyle yahu. Tayyip'in has avanesinden Murat Kurum'un söylediği şu söze bakın ya. Cumartesi günü 31 Mart'ta bir tarafta Gazze için mücadele edenler, bir tarafta ülkenin birliğine kastedenler var diyor. Ya senin Gazze'yi ağzına almaya hakkın var mı ya? Ya İsrail'e Orta Doğu'da en büyük desteği veren birinci ülke Tayyip'in yönettiği ülke değil mi ya? Gazze'yi bombalayan uçaklar Konya Karapınar'da atış talimi yapıyor. Kürecik'teki radar üssü İsrail'i koruyor. İran'dan gelecek füzelere karşı onların İsrail'e ulaşmasını engelliyor. Ve sen Gazze Savaşı'nın başladığı günden bu yana her gün 7 gemi gönderiyorsun ya İsrail'e. Silah ve her türlü mühimmat taşıyan gemiler gönderiyorsun. Ve geçen Ocak ayında rekor kırıyor ya İsrail'den yapılan ithalat. Ya bir tarafta İsrail'in Siyonist celladın en büyük destekçisi ol, lafa gelince de Gazze'nin savunucusu ol. Bu ne düzenbazlık böyle ya, bu ne ahlaksızlık. Hiçbir utanma arlanma yok sizde ya. Ama yok ya. Yok arkadaşlar. Ya bu Murat Kurum'un aslında insan içine çıkamaması gerekir ya. Ya bu Şehircilik Altyapı Bakanlığı yaptığı dönemlerde ve daha öncesinde Tayyipgiller 7 defa imar barışı diye imar affı çıkardılar ya. Bütün kaçak yapılara ruhsat verdiler. Deprem bölgesindeki inşaatların büyük çoğunluğunu yapan, %80'ini 90'ını yapan Tayyipgillerin yandaş müteahhitleri ya. Böylece de yüz binlerce insanımızın ölmesine sebep oldu bu insanlar. Şimdi ağzı kulaklarında pozlar veriyor, resimleri yapıştırılıyor sağa sola, posterleri asılıyor ve böyle konuşuyor bu adam ya.
Tayyip aynı gün pazar günün gazetelerinde arkadaşlar. Yine Sözcü'de birinci sayfada 2019 seçimlerinde Tayyip'in söylediğini aktarmış gazeteler. Diyor ki Tayyip 2019 Mart seçimlerinde, yerel seçimlerde pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz? Bakın, yani avanesinden Milyar Ali Yıldırım'a vermeyen, oy vermeyen Sisi'ye oy vermiş olacak arkadaşlar. Mısır lideri Abdülfettah Sisi'yi desteklemiş olacak. O günlerde ne diyordu Tayyip? Sisi için darbeci, katil, firavun diyordu değil mi? Ortaçağcı, IŞİD benzeri bir tarikatın, hareketin, partinin lideri olan Müslüman kardeşler sıfatlı Muhammed Mursi'yi destekliyordu arkadaşlar. Sapık, ahlaksız Muhammed Mursi'nin ideolojisini, sözüm ona dinini destekliyordu ya. O yüzden Sisi'ye düşmandı. E şimdi ne oldu? Sisi'nin ayağına gitti. El el üstüne ağzı kulaklarında tokalaşıyor Tayyip. Ve değerli kardeşim Abdülfettah Sisi diyor ya. Yani bunlar ne biçim adam böyle ya? Ya kimlerle böyle önce düşmanlaşıp sonra ayağına gidip dostluk kurmadı mı bu ya? Suudi Prens Salman önce katil dedi, sonra kırmızı halı döşeterek karşıladı Türkiye'de. Kaçak sarayında yemek verdi ve Suudi yücedir diye Suudi marşını çaldırdı ya. Birleşik Arap Emirlikleri Şeyhine yine yandaş gazetelerine şerefsiz diye manşet attırdı. 15 Temmuz'un finansörü dedi. Sonra ayağına gitti ya. Ya Irak Başbakanı Maliki'ye bile öyle sen benim ayarımda değilsin, sen kimsin dedi. Sonra ayağına gitti. Ya bu Tayyip Gelecekte bunun tarihini yazanlar bu Tayyip ve avanesi için tükürdüğünü yalama üstadı, hiçbir değer taşımayan bir yaratık. İnsani, vicdani, vatana dair hiçbir değer taşımayan insan. Ve etrafındaki avane de aynı kategoride diyecekler arkadaşlar bunlar için. Amerika işte böylelerini keşfedip, devşirip, partileştirip iktidara getirmiyor ve 22 yıldır iktidarda boşuna tutmuyor arkadaşlar. Ya böylesine hiçbir ahlaki değer taşımayan bir insan, tavşan kadar yürek taşımayan bir insan 22 yıldır iktidarda ya. Cumhuriyet tarihinin kesintisiz en uzun süre iktidarda kalan lideri ve bunun partisi ya, bunun avanesi ya. İnsan nasıl kahrolmaz arkadaşlar? Halkımız nasıl böyle körleşti ya? Nasıl böyle meczuplaştı? Ama işte 1400 yıl öncesinin Mekke, Medine köleci toplumunun örfünü siz din diye ambalajlar ve İmam Hatiplerde, ilahiyat fakültelerinde, Kur'an kurslarında, tarikatlarda, cemaatlerde ve onlarca televizyonda, yüzlerce radyoda durup dinlenmeden halkımızın kafasına boca ederseniz olacağı bu arkadaşlar ya. İnanın artık şu şartlarda bu 1400 yıl öncesinin köleci toplumunun Mekke, Medine örfünün İslam diye İslam toplumlarına ve Türkiye'ye dayatılması felaketi olmuştur 1,5 milyarlık İslam dünyasının arkadaşlar. İnanın bu Muaviye Yezid dininin afyonu en keskin eroinden, en keskin, en saf kokainden daha fazla etkiye sahip uyuşturuculuk açısından. Bunu verdiniz mi halkımızın kafasına? Tamam. Hepsi 5 yaşında. Asla daha yukarı bir yaşta davranıp, düşünüp algılayamaz arkadaşlar. O yüzden cellatlarının, hainlerin peşinden koşar böyle ya.
Buna karşı mücadele ediyoruz arkadaşlar işte. Tek başına Amerika'nın desteklemesi bunca yıl iktidarda tutmaya yetmezdi. Bu 213 bin kişilik Diyanet kadrosu, milyonlarca İmam Hatiplerden geçirilmiş ve kafayı yakmış insanlar, tarikatlar, cemaatler, insanlarda kafa bırakmıyor ya. Hep söylüyoruz ya, bakmak, görmek ayrı, kavramak, anlamak apayrı bir şey. Herkes bakar, görür nesneleri, olayları ama onları gerçekte neyseler öylece anlayıp, kavrayıp, yorumlayıp sonuç çıkarabilmek için sorgulayan bir akla ve bilime ve bilince ihtiyaç var arkadaşlar. İşte bu Muaviye Yezid dini onu bloke ediyor. Onu yok ediyor arkadaşlar. Yarı meczup, yarı sarhoş bir şekilde dolaştırıyor insanları. İşte felaketimizin kaynakları bunlar arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.